Evet, sayfa doksan üçün çözümleri arkadaşlar. Birinci soru. Aşağıdaki modellemelere ait bölme işlemlerini yazınız demiş. Burada e, bir tam modellenmiş. Şuraya bir tam yazıyorum. Bir tamın içinde şurayı sayarsak bir, iki, üç, dört, beş tane beş eşit parçaya bölmüş. Yani bir bütünün içinde kaç tane bir bölü beş olduğu sorulmuş. Onun için de şuradaki işlemlere şunu yazıyoruz. Bir tamı bir bölü bir olarak. İçinde bulunan bir bölü beşi de şuraya yazıyoruz. bir bölü beş. Sonuçta e, kaç tane var bir tamın içinde? bir bölü beş. beş tane olduğu için buraya da beş bölü bir. Yani kısaca beş yazabiliriz. İkinci modelde ise şuradaki arkadaşlar modelimiz üç bölü dört iken burada ise bir bölü dörttür. Yani üç bölü dördün içinde kaç tane bir bölü dört olduğu sorulmuş. Bu da üç bölü bir yani üç tane diyebiliriz. Evet, ikinci soru. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz ve sonuçları en sade şekliyle yazınız. Şimdi bölme işleminde birinci kesir hatırlarsak aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir ve çarpılır. Çarpmadan önce sadeleştirmemizi yapıyoruz. Şuradaki dört dörde bölünür bir, sekizi dörde bölersek iki. Ve sonuç üç kere iki altı bölü birden altı bulunur. C seçeneğinde ise ikinin altına gizli payda yazıyoruz. Bölü bir. iki bölü bir aynen yazılır. Çarpı ikinci kesir ters çevrilirse iki bölü üç. Burada herhangi bir sadeleştirme yok. iki kere iki dört, bir kere üç üç. dört bölü üç olarak bulunmuş olur. Yandaki D seçeneğine bakalım. Bu eksi sekizin altına gizli payda koyuyoruz. on bölü üç aynen yazılır. Çarpı. Bunu ters çeviriyorum. Eksiği yukarıda bırakacağım. Eksi bir bölü sekiz. Buradaki sekiz ikiye bölünür dört, on ikiye bölünür beş. beş kere eksi bir, eksi beş, üç kere dört, on iki. Cevap eksi beş bölü on iki.
Şuradaki B seçeneğine geçtik. Burada tam sayılı rasyonel sayıları bileşik kesre çevirmeliyiz. dokuz kere bir dokuz, yedi daha on altı bölü dokuz bölü, bu da eksiği koyacağız şöyle. üç kere iki altı, iki daha sekiz bölü üç. Birinci kesir aynen yazılır. on altı bölü dokuz çarpı eksiği yine pay kısmında bırakacağım ve bunu ters çeviriyoruz. Eksi üç bölü sekiz. Şimdi sadeleştirmeleri yapıyorum. sekize böldüm bir, sekize böldüm iki, dokuzu üçe bölüyoruz üç, eksi üçe üçe bölüyoruz eksi bir. Bunları çarpıyoruz. iki kere eksi bir, eksi iki, üç kere bir, üç ve cevap eksi iki bölü üç olur. Ç seçeneği. Birinci kesir eksi iki bölü beş. Şunun altına gizli payda yazalım yine. Aslında bire böldüğümüzde kendisi olur sonuç. Şöyle çözersek eksi iki bölü beş çarpı bunu ters çeviririz. bir bölü bir olur. Yani sonuç yine eksi iki bölü beş olur. Aslında direkt eksi iki bölü beşi bire böldüğümüzde sonuç yine eksi iki bölü beş olur diyebiliriz. E seçeneğinde eksi birin altına gizli payda koydum. Eksi bir bölü bir aynen yazılır. İkinciyi ters çeviriyoruz. Eksi bir ile altıyı çarptık. Eksi altı bölü üçten bu da eksi iki tam yapar arkadaşlar. Ve üçüncü soru. Eksi iki bölü üç ile neyi çarparsak yedi bölü sekiz çıkar işleminde kutu yerine gelmesi gereken rasyonel sayıyı bulunuz. Çarpmanın tersi bölmedir arkadaşlar. Yapacağımız iş yedi bölü sekize eksi iki bölü üçe bölerek kutu yerine gelmesi gereken sayıyı buluyoruz. Bu da birinci kesrimiz yedi bölü sekiz çarpı ikincisi ters çevriliyor. üç eksi üç bölü iki, yine eksiği pay kısmında bıraktım. yedi kere eksi üç eksi yirmi bir, sekiz kere iki on altı. Eksi yirmi bir bölü on altıdır kutu. Ve dördüncü soru. yüz seksen litre süt üç bölü dört litrelik şişelere şişeler tam dolacak şekilde boşaltılacak. Bu iş için kaç adet şişe gerekir? O zaman yüz sekseni üç bölü dörde bölmeliyiz. Bölü üç bölü dört. yüz seksenin altına gizli payda yazarım. Birinci kesir aynen yazılır. Çarpı ikincisi ters çevrilir ve sadeleştirilir. üç üçe bölünür bir, yüz seksen üçe bölünür altmış. altmış çarpı dört iki yüz kırk bölü bir, yani iki yüz kırk şişe gerekir diyoruz. Beşinci soru. Sıfırdan farklı bir rasyonel sayı kendisinin üç katına bölünürse sonuç kaç olur? Bunun için ben bir sayı alacağım. Bu sayımda ne olsun? bir olsun. Sayımız, sayımız bir olsun. Ee, üç katı şöyle üç katı da e, üç olur haliyle. E, bu biri üçe böldüğümüzde bir bölü üç. Yani o da yine bir bölü üç olur. Hangi sayıyı koyarsanız koyun yine sadeleştiğinde bir bölü üç çıkacağını bulmuş oluruz. B şıkkında kendisinin yarısına bölünürse sonuç kaç olur? Örneğin sayımız yine bu sefer yarısını alacağım için sayıma iki diyorum. E bunun yarısı, yarısı da birdir. E, ikiyi bire bölüyorum. Bu da iki bölü birden sonuç iki olur. Bu sayıyı kaç alırsanız alın sürekli sonuç iki çıkar. Yani A şıkkının cevabı bir bölü üç, B şıkkının cevabı da ikidir. Altıncı soru. Melis'in parasının beş bölü üç katı üç yüz T L ise Melis'in parası kaç T L'dir? Şimdi bu beş bölü üç katı üç yüz ise Melis'in parasını bulmak için yine üç yüzü beş bölü üçe bölmeliyiz arkadaşlar. Bu da üç yüz bölü bir çarpı üç bölü beş diye yazar. Sadeleştirmemi yaparım. beşe böldüm bir, beşe böldüm altmış. altmış çarpı üç, yüz seksen T L olduğu bulunur. Bu da sağlamasını yapabiliriz şöyle. Melis'in parası yüz seksen T L ise yüz sekseni üçe bölerim. altmış, beş ile çarparım üç yüz. Böylece kontrolümü de yapmış olurum.
Yedinci soru. Eksi iki tam üç bölü beş rasyonel sayısı şöyle üç bölü beş hangi sayıyla çarpılırsa sonuç çarpma işleminin etkisiz elemanı yani bir elde edilir. Hatırlarsanız çarpımları bir olan sayılara birbirinin çarpmaya göre tersi denirdi. O zaman eksi iki tam üç bölü beş, önce bunu bileşik kesre çeviriyorum. Eksi beş kere iki on, üç daha on üç bölü beştir. E bunun çarpma işlemine göre tersi de eksi beş bölü on üç olur arkadaşlar.